Ay, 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 yo. Ah. Ne güzel, güzel, güzel. Süper bir hava. <laughs> Ha? Ay, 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 düştük. Ne oluyor be?
Ha? Bu ne? Şanslı para mı?
Bu şanslı... Ay, düştü. Bu şanslı parada ne işe yarıyor? <laughs> Yeniyor mu ki acaba? Ay, ay dişim acıdı. E peki bu ne işe yarıyor olabilir ki? Allah Allah. Hey köylü.
Ne var şapşal köylü?
Teşekkür ederim iltifatın için.
Sana iltifat etmiyorum, sana şapşal diyorum. Ama bunu anlamayacak kadar şapşalsın. Ne istiyorsun benden?
<laughs> Balıklı kraker.
Ne diyorsun be?
Canım çekti de ondan.
Öf, beni yoruyorsun. İşim var, tarlaya gitmem gerekiyor. Ne istiyorsun benden?
Bir tane elmas pana buldum da üstünde şanslı pana yazıyor. Ne yapmam gerek sence? Sen olsan ne yapardın?
Ben olsam ne yapardım biliyor musun? Bir dilek dilerdim. Bak arkanda kuyu var, su kuyusu.
Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Bir dakikada çok uzun oldu. Neyse hemen 2 saniyede arkadaşlar diyeceğim deyip gidiyorum. Dostlarım şu an videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım şu an kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Orada bir dilek dilerdim. Belki şanslı olduğu için kabul olurdu. Neyse, gidiyorum, seninle uğraşamayacak kadar meşgulüm. Samancıya para vermem gerek.
<laughs> Tamam o zaman samancıya balıkları vermeye git bakalım.
Samancıya param... Öf, seninle konuşmak bile IQ'mu düşürüyor. Tamam git hadi.
<laughs> Şimdi ne yapıyor? Hey dostum, ne yapacaktım?
Öf, kuyuya atacaksın parayı.
O zaman ay dileğimi dilemedim. Ana dileğimi dilemedim. Gitti. Allah Allah. Ama oradaki ne öyle? Aa, çok güzel. Bu ne? Havuçmuş. Havuç yiyeyim, havuç.
Ha? Ne oldu be? Ana! Dünyaya gelebildim. Ah! Elmas! Elmas çok çok canım çekiyor. Aa, çok güzel. Ah, kendime hakim olmalıyım. Kapı da açık. Elmasları toplamak istiyorum.
Elmaslar. Elmaslar çok güzel. Bir dakika, kendimi belli etmemem gerekiyor. Yoksa köylüler beni ele geçirmeye çalışır. Ben onların elmaslarını yemeden beni öldürmeye kalkarlar. Şimdi normale dönüşmem için birazcık daha elmas yemem gerekiyor. Şuraya hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi birazcık gücüm yerine geldi. Şimdi hadi bakalım. Hadi. Aha. Şimdi gizlice köylülerin arasında dolaşabilirim. Ama sabah olması gerekli. Şurada birazcık kestirsem bir şey olmaz herhalde. Şu arabanın arkasında saklansam.
Ay ne oluyor be? Kapı?
Fakir!
Enes?
Fakir! Dışarıdayım, dışarıda.
<laughs> Efendim Enes, ne oldu?
Ne yaptın? Hallettin mi o işi?
Ha, gel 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 içeriye.
Ne oldu?
Kapat şu kapıyı da.
Ne yaptın kardeşim? Gizlice aldın mı evinin parasını?
Valla envanterime sığan her şeyi alabildim dostum. Baksana şöyle hızlıca hop açtım bakalım. Hop gir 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 gir. Bak dostum gel buraya. Bak buraya bir sürü elmas zümrüt, bir de elmas cevheri alabildim.
Oo iyi iyi, tamamdır o zaman oğlum. Evini satmış oldum bir nevi.
Ya evet ya, zengin köylüye evimi satmış oldum ama ne bileyim ya, birazcık daha alsam mı ki?
Yok yok yok. Şimdi bu kadar eksildiğini fark eder. Sonra birazcık daha eksildiğini fark ederse fena olur. Polise falan gider, hapse yatarız oğlum. Aman aman.
Ha, yeterli mi olur sence?
Yani yetmezse de artık ne yapalım?
Of neyse hadi gidelim yürü.
Nereye?
Dışarıya gidelim oğlum. Şu ilerideki tarla var ya, oraya gidelim. Sonuçta zengin köylü parasının kaybolduğunu fark edecek. İlk bizi gözlemleyecek. Eğer çalıştığımızı görürse onu parasını aldığımızı zannetmez.
Ha, çok zekisin. Tamam hadi gidelim.
Hadi takip et beni. Çabuk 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 çabuk, kapıyı kapatmayı unutma.
Tamam tamam, kapıyı kapatmayı unutmam.
Hadi bakalım koş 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 koş, şöyle geliyorsun değil mi?
Geliyorum kardeşim. He, ne oluyor be? Bu kadar bağırılır mı be? Allah Allah. Ha? Ha? Elmas kokusu alıyorum. Hayır, bu evden gelmiyor. Zaten çok fazla yedim. Buradan geliyor. Kapıyı da açık unutmuşlar. <laughs> Bir dakika, etrafta şöyle. Ah, burada, burada.
Bunlar ne? Hepsini yemem gerekiyor. Topla, topla, topla. Elmas, elmasları yemem gerek. Şöyle, tamam. Ay, bunlara dokunamam. Oh, midem çok güzeldiler. Şunları da artık öğlen yemeği yaparım. Kapıya dokunmama gerek yok ya. Of of, şöyle gidelim bakalım. Ah be, uy, çok karnım doydu. Şurada uyukluyum birazcık.
Ha. Artık yoruldum be Enes.
Ben de kardeşim çok yoruldum.
Hadi gidelim o zaman.
Yürü yürü gidelim ya.
Oh, ay vallahi bu tarla işi çok yorucu. Neyse ki zengin köylünün elmasları var. Şimdi gideriz güzel bir çikolatalı kek, böyle bilgisayar, yeni telefonlar, yeni laptoplar, her şeyi alabiliriz dostum. Şöyle gidelim hızlıca. Ha? Enes?
Kardeşim?
Enes?
Efendim?
Enes sen kapıyı açık mı bıraktın?
Kendi otomatik kapandı mı?
Nereye düştüm be ben? Allah Allah.
Kardeşim Allah Allah. Senin kapın niye böyle?
Enes kapıyı kapatmamıştır oğlum. Allah Allah. Oğlum eğer aklıma gelen başıma geldiyse dur bakayım. Hayır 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 hayır. Hayır bunu istemiyorum. Ha! Elmaslar gitmiş Enes.
Ha? Nasıl ya? Bir tek elmaslar mı gitmiş?
Evet bir tek elmaslar gitmiş.
Nasıl ya? Allah'ım, o hırsız benim gibi şapşal mı?
Vallahi bilmiyorum, sadece elmasları almış. Allah Allah. Oysa ki zümrütler daha değerli. Zümrütler duruyor. Altınlar da duruyor.
Allah Allah. Tamam hadi. Envanterinde yer yoktur ama neden bütün elmasları alırsın ki? Allah Allah. Kardeşim vallahi çok üzgünüm ya.
Öf Enes ya öf. Vallahi senin bu hatalar yüzünden fakir olup kalacağız ya. İyice fakirleşeceğiz. Neyse şu kapıyı kapatalım. Bir dakika. İyice kilitlemek için şurada şöyle burayı iyice karanlık yapalım. Şurayı bir kır. Oy ne oluyor be? Ah taşlar yerinden oy. Ha?
Ne oluyor kardeşim?
Bir dakika Enes bir dakika. Gizli yerimde gizli yer buldum. <laughs> Bu nasıl oluyor be? Ana açıl bakalım. Ah Enes.
Ne oldu be, ne oldu? Geliyorum aşağı.
Dur dur gelme gelme. Yukarıdan biri geldi mi sen onu uyarlarsın. Hani bir önceki gün bulmuştuk ya gazda dönüşmemizi sağlayan bir kask.
Evet.
Onun slime versiyonunu bulduk. Ana dur bakalım aldım. Bunu da alalım. Ana çok iyi be çok iyi. Allah bir dakika bir dakika. Şimdi bu elmaslarımı kimin çaldığını daha kolay öğrenebiliriz.
Nasıl öğreneceğiz be?
Tabii ki de bununla. Bak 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 bak. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? İlk önce şuraya bir slime'ı çağır. Şimdi hadi bakalım şu kaskı giyiyorum. Enes sen beni bu kaskı giydiğim zaman bu vücudumu kullanamaz hale geleceğim. Sen beni kaldır evimize götür tamam mı? Köylüler görmesin böyle hareketsiz durduğumu.
Tamam kardeşim, sen giy hadi kask.
Hadi bakalım şöyle kaskı giyiyorum. Ah sonunda.
Heh, kardeşim.
Enes. Oo, çok iyi. Baksana. Oğlum slime oldu.
Oha, çok iyi. Neyse neyse, sen hadi git köylüleri gizlice dinle. Ben de seni içeri alayım.
Tamam tamam tamam. Şöyle gidelim bakalım. Oha, çok iyi çok iyi.
Kardeşim bir şey daha.
Ne oldu?
Dikkatli ol ha.
Tamam tamam, bir şey olmaz bana, hadi. Of ya, şu Enes de peşimi bırakmıyor. Şimdi acaba Samancı benim elmaslarımı almış olabilir mi?
Of, gelen giden de yok. Para kazanamayacağım yine. Of of.
Ha, burada kimse yok. Of, yok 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 yok. Etrafta hiçbir şey yok. Bari polis. Aha şurada. Ana. Bu köylü burada ne arıyor be? Şöyle bir dinleyelim bakalım gizlice. Şöyle duralım bakalım ne yapıyormuş, ne ediyormuş şöyle. Ana, bunun gözleri de ne güzelmiş. Mavi mavi gözü de varmış ha. Neyse bakalım ne diyormuş bu, dinleyeyim.
Öf, öf, şu elmasların kokusu beni bitiriyor. Yememek için kendimi zor tutuyorum. Elmas köylü, kendine dikkat et. Fark edilmemen gerekiyor. Neyse, yürü yürü. Gizli elmas sığınağından yemek yiyebilirsin. Zengin evini yememelisin. Çok dikkat çekersin. Yürü yürü. Gizli elmas sığınağına yürü.
Ne diyor bu, ne diyor bu? Gizlice takip edeyim.
Hadi bakalım. Şöyle. Kimse beni izlemiyor değil mi? Tamamdır. Şimdi hadi bakalım. Açıl. Hadi bakalım, çık çık çık. İşte gizli yerim açıldı. Girelim bakalım.
<laughs> Çok güzel tatları. Hemen inelim aşağıya doğru. Evet, bu kolilerin içi elmas dolu. Birazcık karnımı doyurayım. Sonra tekrardan köylülerin elmaslarını çalmaya devam edeyim. <laughs> Oh be. Neyse neyse, tamam tamam. Of, şöyle büyük bir toprak kütlesi çok belli olur. Hadi bakalım şöyle kapatalım. Gidelim buradan.
<laughs> Ne? İnanmıyorum. Böyle bir şey mi var? Bir dakika bir dakika. Şuradaki şartel demek ki buradaki gizli yere mi kaldırıyormuş? Hadi bakalım biz de indirelim. <gasps> Kocaman bir toprak kütlesi yukarıya kalktı. Bu elmas köylü neymiş böyle? Ana, bu ne be? Oo, bir dakika, bir tane koli bana yeterli olur. Acaba alsam mı ki ya? Alacağım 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 alacağım. Bir kısmını alacağım. Fark etmez herhalde. Çok fazla, her tarafta elmas dolu. Bakayım bir. Oha, her tarafı elmasla doldurmuş. İnanmıyorum. Bir dakika bir dakika, bunu hemen Enes'e anlatmalıyım. Acaba almalı mıyım, almamalıyım yoksa Çok çok kararsız kaldım. Acaba ne yapsam? Alsam mı buradaki bütün elmasları alıp başka bir köye mi yerleşsem? Yoksa ihtiyacım olduğu kadar mı gelip gelip alsam? Ne yapsam bilmiyorum. Neyse neyse, bu elmas köylü beni görmeden bir an önce buradan kaçmalıyım. Hop şöyle bunu da kapatalım. Heh, kaç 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 kaç. Enes hemen bunlardan haberdar etmeliyim.